Gel kızım. Nereye bıraksınlar kızım seni?
Beşiktaş olur.
Peki. Buyurun oğlum.
Hale.
Baba ben geliyorum.
Aliço, ne oluyor?
Hale.
Sen nereden tanıyorsun onu? Ciddi misin? E tamam, niye üzülüyorsun? Ben giderim konuşurum onunla. Niye gitmiyorsun Aliço'ya derim.
Gelmesin, gelmesin, gelmesin. Kötü o, kötü o. Kötü o, kötü o. Kötü mü? Kötü mü?
Ne oldu Aliço?
Salih Nazım, avukat, Rıhtım Yolu, Acarişan'ın No 4, kat 5, daire 3, Hale Atik gazeteci, Kabataş İstanbul.
Nazım'ın yanında mıydı?
Yanındaydık. Ben geldim. Ben onu söyleme, onu söyleme, onu söyleme. Ben onu söyleme. Gel, gel, gel. Gelme, gelme, gelme. Gelme, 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 gelme. Aliço gelme, gelme. Komutanım, komutanım anlaşılmadı, anlaşılmadı komutanım. Gelme, gelme, gelme Aliço. Gelme, gelme. 95 gelme. Anlaşılmadı, anlaşılmadı. Patlama, tuzak, tuzak, tuzak. Gelme, gelme. Yapma, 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 gelme, gelme, gelme.
Tamam Aliço.
Gelme, gelme, gelme. Komutanım gelme, gelme. Aliço, Aliço, Aliço. Anlaşılmadı Aliço. Gelme, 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 gelme. Komutanım gelme. Gelme, gelme.
Emrah. Tekin.
Aliço'm.
Hale.
Aliço'm. Hale kötü biri değil. Bilmiyormuş ne yaptığını.
Kötü değil mi?
Değil.
Hale iyi mi?
İyi.
Hale iyi.
İyi.
Aliço.
Ve dans ederken görülenler deli sanıldı.
Müziği duyamayanlar tarafından. Nereden geldi aklına?
O öğretti. Aliço, ben gidiyorum. Ama geri geleceğim.
Görüşürüz Aliço'm.
Heyecanlı heyecanlı yok. Heyecanlı heyecanlı yok. Heyecanlı heyecanlı yok. Heyecanlı heyecanlı yok. Ne oldu? Oldu mu? Oldu mu? Tamam mı?
Tamam Aliço. Hallettik.
Benim çocuklar. Ne oldu?
Senin çocuk
Ölmesin. Ölmesin.
ölmedi. Ailesini buldurdum ben onu. Babası Konya'da, annesi kız kardeşi İzmir'de. Birlikte yaşayacaklar artık. İzmir'e gitti annesinin yanına. Bir ev aldık onlara. Kız kardeşi var. Bir tane parasızlıktan okuyamıyormuş. Üniversiteyi kazanmış ama gidememiş. Biz okutacağız. Senin çocuk da mutlu mesut yaşayacak işte.
Ne güzel. Ne güzel. Vartolu. Kötü. Neden kovdun?
Zamanı gelince hepsini anlatacağım Aliço. Ama şimdi değil. Şimdilik bu bir sır.
Bu bir sır.
Hadi görüşürüz Aliço.
Hayır, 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 hayır Aliço. Hayır. Olmasın, olmasın.
Benim küçük sevgilim, sen bana neler yaptın? Böldün parça parça. Onlar bilmez, onlar bilmez, bakarlar yüzüme sanki yoksun gibi, sanki yalanmışız gibi. Benim küçük sevgilim, sen bana neler yaptın? Kırdın defalarca. Onlar bilmez, onlar bilmez, vururlar yüzüme sanki yoksun gibi, sanki yalanmışız gibi. Benim küçük sevgilim, ben sana neler yaptım? Kızdım sayfalarca. Onlar bilmez, onlar bilmez, yakarlar canımı sanki yoksun gibi, sanki yalanmışız gibi. Benim küçük sevgilim,
Sanki yalanmış
Benim küçük sevgilim.
Sanki masalmış gibi.
Benim küçük sevgilim.
Sanki yalanmış gibi.
Benim küçük sevgilim.
Aferin Aliço. En doğrusunu yaptın oğlum. Aferin.
Babalar bunlar mı?
Bunlar.
Tamam lan debelenme.
Tamam. Biz size haber vereceğiz.
Bir dakika. Ne demek ki size haber vereceğiz?
Haber vereceğiz.
Birader.
Dur Yamaç. Bekle bakalım.
Ne dur baba? Haber vereceğiz ne demek? Bitti mi bitmedi mi?
Onların işi bitmemiş işte oğlum. Bekle bakalım.
Yamaç. Ben duymadım.
Parmak uçlarımda geldim Aliço. Sen rahatsız olma diye.
Olmam ki. Olmam, olmam, olmam. Sen beni rahatsız etmezsin ki.
Biliyorum Aliço'm. Biliyorum ama ne olursa olsun... Ya burası çok güzel bir Aliço. Çok. Burası benim kafamı dinleyebildiğim tek yer. Ama öyle çat kapıda gelmek istemiyor insan. Ne olursa olsun burası senin evin.
Ev benim. Toprak amca.
Öyle mi?
Öyle. Sokakta yatıyordum ben, sokakta yatıyordum. Amca ev verdi bana, apartman. İstemediler beni. Kokuyormuşum. Ben de onları istemedim. Çok gürültü, çok gürültü. Çocuklar kavga, kavga, kavga. Televizyonunu istemedim, istemedim. Sonra çıktım ben de önünde yattım.
Sana verdi evini.
Hı. Bana verdi evin önünde yattım. Sen yalnızlık seviyorsun Aliço. Başım rahat olsun diyorsun. Öyle mi oğlum? Öyle mi? Öyle amca, öyle. Ben sana bir yer göstereyim. Kendine bir ev kur. Nasıl kurarsan kur. Mekan senin. İster misin oğlum? İsterim amca, isterim. Sonra gittik tapuya götürdü beni. Vermediler. Ben olsam ben de vermem.
Aa, Aliço'm ya.
Ne yaptık şimdi?
Aliço oldu, Aliço oldu. Kafaları değiştirdik Aliço.
İstemem. İstemem, istemem, istemem. Al, al. Ver kafamı, ver kafamı, ver kafanı.
Şaka yaptım tamam.
Kafamı ver, kafamı ver.
Aliço'm şaka yaptım ya.
Kafamı ver, kafamı ver, kafamı.
Ay tamam.
Kafamı ver, istemem, istemem, istemem.
Aliço'm.
Kafamı ver bana, kafamı ver, kafamı ver, kafamı.
Aliço'm tamam
Tamam vurma kendini.
Kafamı.
Tamam. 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 Bitti, unut ya. Tamam, şaka yaptım.
Unutmam ki. Ben hiçbir şey unutmam ki.
Aliço'm ben tam anlayamadım. Biz topladıktan sonra ne yapıyoruz?
Erkek tavlası gibi dizmeye çalışacağız. Zarlar ne verirse. Dizen iki zar atacak, erkek tavlası gibi bitireceğiz.
Yoktur satrançtı. Zar da şey mi böyle satranç gibi bir oyun mu?
Değil, değil. Satranç gibi değil. Satranç sıkıcı. Bunu ben buldum, ben buldum.
Anladım. Peki sana bir şey söyleyeceğim. Ben daha demin düşünemedim. Özür dilerim. Barıştık değil mi?
Barıştık, barıştık.
Yamaç,
Hı.
sen neye üzüldün?
Ne zaman kafa dinlemek istesem buraya geliyorsun diyorsun değil mi?
Kafa dinlemek, benim kafamı dinlemek, benim kafamı dinlemek mi? Benim kafamı dinlemek mi?
Hayır, hayır. Hayır. Aliço'm o deyim.
Ne diyeyim?
Özdeyiş gibi, atasözü gibi.
Değiş.
Evet ben Sena'ya kafam takıldı. Bir şey saklıyor benden. Ama ne olduğunu da bilmiyorum tam.
Gidelim o zaman.
Nereye?
Öğrenmeye. Öğrenmeyeceğiz mi?
Aliço. Mekan burası. Eğer içeri giren biri olursa önce buna, sonra buna basacaksın, tamam mı?
Buna tamam. Sonra bunu benden alacaksın ama değil mi?
Alacağım Aliço'm, alacağım. Biliyorum telefonu sevmediğini. Ama önemli bu.
Önemli, önemli.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hı. Hı. Aferin bana. Aferin Aliço.
Efendim Aliço'm, söyle.
Geldi.
Dur be adam, patlama, patlama!
Kimsin sen?
Anıl. Ressam. Sen kimsin?
Sena'nın ne işi vardı burada?
Kimsin sen?
Yamaç Koçovalı ben. Sena'nın kocasıyım. Sena'nın burada ne işi vardı?
Bilmiyor musun?